İddia makamının elinde çok güçlü kanıtlar var. Cinayetin işlendiği silahta parmak izleriniz bulunmuş.
Seni yetiştiren anneye babaya ne demeli bilmiyorum. Üzüldüm doğrusu. İstanbul'daki hayatını unutacaksın. Burası senin kafana göre at koşturacağın çiftliğin değil Ayşe Hanım.
Ayşe, ben sana güvenmiştim. Ben sana inanmıştım. Farklıydın, kimseye benzemiyordun. Ama yanılmışım.
Ferit! Ferit!
Ben hastanede kalsaydım daha iyi olmaz mıydı?
Hayır Adnan. Evde sana daha iyi bakacağız. Doktorlar da kontrole gelecek. Hemşire de zaten burada kalacak. Evde daha rahat edersin.
Peki, öyle olsun bakalım.
Alev Hanım, babam bir dediğini iki etmeyelim, çok iyi bakalım, tamam?
Tabii ki.
Tövbe estağfurullah ya.
İyi dinlenmeler babacığım.
İyi misin?
Vallahi bu sefer de kefeni yırttık galiba. Herhalde bir sonraki krizi beklemek zorunda kalacaksın.
O nasıl laf öyle Adnan? Sana bir şey olacak diye kalbim duracak sandım.
Merak etme, sana bir şey olmaz. Sen benden sağlamsın.
Orası hiç belli olmaz. Ölümlü dünyada yaşıyoruz hepimiz.
O da doğru ya. Ama sen yine de dizginleri elinden bırakma. Benim ayaklanmam bayağı zaman alır. Sen holdingin başına geçersin.
Şimdi bunları konuşmanın ne yeri ne zamanı Adnan.
Hayırlı günler Azade Hanım.
Hoş geldin Bahtiyar. Geçmiş olsuna geldin herhalde. Beyefendiyi tanıyor muyuz?
Azade, bizi biraz yalnız bırakır mısın lütfen?
Geçmiş olsun Adnan Bey.
Sinan,
Efendim?
şu Bahtiyar'la babanın yanına giren adamı gördün mü?
Gördüm. Ve ilk defa gördüm. Ne oldu ki?
Ben de tanımıyorum. Allah Allah. Zümrüt, hoş geldin.
Hoş bulduk. Geçmiş olsun Azade.
Sağ ol.
Çok geçmiş olsun Sinancığım.
Hoş geldin.
Geçmiş olsun Leman.
Gel, gel şöyle otur, geç.
Ay, kusura bakma Azadeciğim ne olur. Evde bazı sorunlar vardı. İnan gücüm yetmedi. Hastaneye gelmedim.
Şimdi geldin mi? Önemli olan.
Adnan'ın durumu nasıl? Şimdi daha iyi mi?
Çok şükür, çok şükür hayati tehlikeyi atlattı. Ama yüreğimiz ağzımıza geldi Zümrüt. Zümrüt sorma. Dillere düştük. Telefonlarım hiç susmuyor. Sessize aldım görmeyeyim diye.
Hı.
Zümrüt, senin neyin var? Seninle aramızda bir şey mi oldu? Çok üzgün görünüyorsun. Solmuşsun.
Ne bileyim öyle işte. İnsanın içine bir şüphe girdi mi böyle? İnsanın içini kemiriyor. Ay kusura bakma. Kusura bakma ne olur. Onca derdinin arasında bir de ben sana dert yanıyorum.
Olur mu hiç öyle şey Kader? Nasıl istiyorsan öyle davran. Biz birbirimizin yanında ağlamayacağız. Kimin yanında ağlayacağız? Tamam, tamam canım.
Senden basit ve anlaşılır bir vasiyetname hazırlamanı istiyorum. Hiç kimsenin hakkını hiç kimseye yedirmek istemem. Özellikle de Yaman'ınkini.
Son olarak özetlemek gerekirse evlilik birliği öncesinde satın almış olduğunuz konağın tamamı, holding hisselerindeki size ait olan pay ve bankada şahsi hesabınızdaki ederin hepsi oğullarınız arasında pay edilecek. Sinan Bey, Ferit Bey ve Yaman Bey arasında. Doğru anlamış mıyım?
Evet, tamamen böyle. Ha, İhsan'ı eklemeyi unutma. Onun konakta yaşadığı daire ona tahsis edilecek.
Tamamdır Adnan Bey. Ben müsaadenizi istiyorum artık.
Ha, Kazım, biliyorsun bu vasiyetnameden hiç kimsenin haberi olmaması lazım. Hazırla bitir, sonra da notere onaylatacağız bunu.
Müsaadenizle.
Gidebilirsin.
Üzme kendini bu kadar.
Abime bak ya. Eski avukatı çağırmış.
Allah Allah. Niye ki?
Bu işte bir bit yeniği var. Ben şunu öğrenip geleyim.
Anne ne baktın adamın arkasından ya? Belli işte babamın eski bir arkadaş. Vallahi kadın olsa kıskandın zannedeceğim ha.
Tamam, tamam. Ferit nerede? Yine ortalıklardan kayboldu.
Teşekkür ederim.
Niye geldin Ferit? Hesap sormak için mi? Yoksa beni utandırmak için mi?
Ne hesap sormaya ne de utandırmaya geldim. İyi kötü bir geçmişimiz var seninle. İhtiyacın var mı diye sormaya geldim Ayşe. Yardıma ihtiyacın varsa elimden gelen her şeyi yapmaya hazırım.
İhtiyacım olup olmadığını boşuna sorma bana. Annem derim, babam derim, kardeşim derim. En azından gerçek bir dost olsa keşke yanımda derim. Kala kalırsın. O yüzden sorma bana böyle bir şey.
Ben bu saydıklarının hepsi olabilmek için ömrümü verirdim Ayşe, ömrümü.
Ama Ayşe'nin gözünü para bürümüş. Ayşe yalancı, Ayşe üçkağıtçı. Hatta hikayenin sonunda Ayşe bir katil değil mi? Sen ne kısmetsiz adamsın ya. Hande gibi birinden sonra karşına bir katil çıktı değil mi? Git buradan Ferit. Lütfen git. Bak hazır benim katil olduğuma da inanmışsın. Boşuna kafanı bulandırma sen. Hem kolay unutursun zaten. Vicdanın da sızlamaz hiç. Çabuk silip atarsın kafandan beni. Ferit gider misin lütfen? Neden hala duruyorsun? Git diyorum ya. Git.
Kafamdan siler atarım da şuradan nasıl sileceğim? Hı? Nasıl sileceğim bana yaptıklarını?
Silemeyeceksin. O yüzden acıma bana. Ben kötü biriyim. Ben bir şeytanım hatta. Yani o kadar kötüyüm ki Hande benim yanımda melek kalır. Ben para için adam öldürdüm. Senin sevgini hak etmiyorum. Sana duyduğum sevgi de yalan. Sen benim için yolunacak bir kazdın. Ben de seni yolarken sen son anda bunu fark ettin işte.
Sen böyle biri değilsin Ayşe.
Ben böyle biriyim. Seninle para karşılığında gelmedim mi Antakya'ya? Ha, işte en basit gerçek bu. Daha neyi anlamıyorsun, anlayamıyorum.
Nasıl kıydın bana? Ha? Nasıl kıydın Ayşe? Hiç mi vicdanın yok senin? Hiç mi vicdanın sızlamadı?
Sızlamadı. İleride çocuklarını kucağına aldığın zaman iyi ki böyle bir anneleri olmamış diye şükredeceksin. Şimdi çek git buradan Ferit lütfen.
Ben o çocukları seninle hayal ettim.
Artık başkasıyla hayal edeceksin. Seni hak eden gerçek bir aşk çıkacak karşına. Belki benden daha değişik gelecek sana. Benim saçlarımdan daha iyi tarayacaksın onun saçlarını. Hastayken daha güzel bakacaksın ona. Yağmurda en güzel o dans edecek. Birlikte bir gece yarısı uyanıp en güzel pastayı yapacaksınız. Ama en güzeli de ne biliyor musun? Dünyanın en güzel çocuklarını büyüteceksiniz. Sen iyi bir insansın Ferit Sancakzade. Sen mutlu olmayı hak eden bir adamsın. Çok iyi bir insansın. Hadi git şimdi. Benim gibi biriyle işin olmasın artık senin. Lütfen git. Git Ferit, git.
Ayşe, çevirme yüzünü benden. Ayşe.
Kalp Yarası ATV'de.